Sarı zeybek.
Mustafa Kemal, Mersin gezisindeyken, şehirde gördüğü büyük binaları sormuş. Bu köşkün sahibi kim? Kirkor. Ya şu koca binaanın? Yorgo. Ya şu? Solomon. Atatürk bu defa sinirli bir şekilde şöyle sormuş. Onlar bu binaları yaparken, peki siz neredeydiniz? Toplananların arasında yaşlı bir köylünün sesi duyulmuş. Paşam, biz o sırada Yemen'de, Tuna boylarında, Balkanlarda, Arnavutluk Dağları'nda, Kafkaslar'da, Çanakkale'de savaşıyorduk. Atatürk bu hatırasını anlatırken, hayatta cevap veremediğim yegane insan, bu aksakallı ihtiyar olmuştur demiştir.
Eyvah olsun.